Evet arkadaşlar. Bugün ne oynuyorum biliyor musunuz mu? Draw a Stickman A P iki. Bir bölüm hatırlıyorsunuz. Erik. Ben bir tane sebze yaptım. O da erik. Ay <laughs> erik diyorum. Biber yaptım ve arkadaşımıza erik yaptım. Sonra kötüye dönüştü. Zaten burada şeyleri şeytanlık var. Hadi continue diyerek. Hı. Orada kağıt görüyoruz. Hı. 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 Aa. Hı. Kötüleri götürmek için bir bir şey. Bir kalem. Bakın. Evet bakın. Bakın izleyin. Bilmeyenler için gösterdim. Bakın. Hatta gelmişken de bunları yeşillendirem. Evet, bitmez kalem bu. Bakın. Hmm. <laughs> Bu ses ne lan? <laughs> O ne ya? Allah. Aa bakın arkadaşımı görüyorsunuz Erik'i. Hı. Gitti şimdi. Hı. Oy. O, arkadaş o ne lan? O ne ya? Bu canavar delirdi mi? Kulağında bir şey var. Evet. Oh. Bakın. Bakın bu bu kötü fa morlu farelerle fareler var ya. Bu yeşilliklerden ölüyorlar. Aa, aa, bir kız var. Yanına gelin bari. Evet, ona tuzak kurmuş, anahtarı lava atmış. Kuşları korkutup kaçırmış, onu kırmış. Çiçekleri eritti ve bunu eritmiş ve mağarayı kapatmış. Hı. Yardım yardım diyor. Onu yeşillendir diyor. Böyle gidin gider diyor. Anladım.
Evet, ölüyorlar gerçekten. Bakın. Teşekkürler. Hı. Sade rüzgarı yapmak için bunları yapıştırıp yeşillendir diyor bana. Tamam kardeşim, ben anladım. Aa, neyse ki yaratıktan, yaratıklardan saklanıyormuşlar. Çiftçi burada, burada. Over here. Ne dediğini anlamadım şimdi. Olta var orada. Ha, dur. Gelmişken de bunları yeşillendireceğim ya. Hayda, kapalı bura arkadaş. Daha senin yerine de biraz ağaçlandıralım. Yardım et arkadaşım. Oh, helal sana ya, helal. Oh. Ol lan. Hayda al. Ay, hayda abi bir şey diyeceğim ya. Ayvayı yedim sanırım. Kaç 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 kaç. Bu morlara basmayın. Ben de canavar dönüşüm. Bak yeşilden ölecek yeşilin şimdi bakın. Bakın izliyorsunuz mu? Bakın. Gitti. Oh be, müzik dur. Oh be, müzik durdu. Müzik durdu. Durmazsa var ya çok rahatsız edici bir müzik arkadaş.
He?
Gördüğünüz gibi.
He. Olur. Anne yaptı, ben de yaptım. E, sen de tam da yaptın değil mi?
Sıfır. Sıfır.
Tamam, zaten fazla bir şey yok. He?
yirmi üç ellide. Sıfır. Dur. Hı. Tamam yaptım. Aldım aldım. Hı. Evet. Aa. Aga ne yazıyor? Tamam, bir daha kalp buldum. Hı? Arkadaş bir sonraki maceram devam ediyor. Hmm.
O ne? Hı. Evet. Bir sonraki maceram belli oldu. Evet. Evet arkadaş. Evet. Sonraki macerama devam ediyorum. Sonraki maceram. Ay biliyor musun ki? Hı. Birkaç tanesini bunu bulduk zaten. Starting. Heh, tamam. Hala biberim. Ben biberleri pek sevmiyorum ama onu aldım. Ama gene de oldum. Aa, kazma yapma şeyi. Hmm. Arkadaşlar izleyin hangi kazmayı yapacağım. Yorumlara yazın. Minecraft'taki kazmayı yapacağım derken. Tamam arkadaşım. Hmm, evet. Evet, Minecraft gibi aga. Evet aga. Hadi. Hadi. Hadi hadi. Evet. Bir kazma, kazma yaptım. Evet. El. O aga ya aklım kaçındı. Elmas. Kaz. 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 Ma. Tamam. Tamam yaptım hadi. Allah aga ayda. Hadi hadi ya hadi. Bir kıza kaz. Hmm.
Aa. Hmm. Benim bir dakikalık gitmem lazım. Bakın. Kardeşim biraz bekleyeriz. Be beklersiniz değil mi? Burada bir tane daha şey var çünkü. Hı. Hı. Bir gitmezse ben inerim derken. İyi yakala. İyi. Hı hı. Evet. Hı. Evet. Ama nasıl gideceğim şimdi? Hadi arkadaş git. Teşekkürler. Dur. Arkadaşım ya. Tamam. Domates, biber, patlıcan. Domates, biber. Tamam. Hmm. Allah kahretsin. Hmm. Hmm. Teşekkürler diyor. Hmm. Ne oldu kardeşim? Hmm. Hmm. Buradaki parçam burada mı kaldı? Bunu birleştirip hmm. Ben sanırım anladım. Hmm. Gel kardeşim gel. Gel. Ha. Bir tane burada. Aha! Ne kadar şanslıyız hadi. Hmm. Hadi ya. Aga aga aga. Aa. Hadi. Hı hı. Yok. Yok. Gel kardeşim bir. Burada da yok. Hı. Dur. Gelmişken de buraya yapayım. Gel. Çok o kadar yemek verdim. <laughs> Derken.
Oo, ne ara kırıldı. Hı. Hı. Evet hadi. Hadi ya. Bizde şans yok ya. Aga ya. Sabahtan beri şey arıyoruz. Hala bir şey bulamadık. Dur kaka. Bu ne oldu işte. Hı. Hmm. Evet. Arkadaşlar. Nerede ya? Şey. Hmm. Temizledim kötüleri. Hmm. Aha, burayı kazmadık. Aa, bulduk sonunda. Hadi sen, hadi. Ben burayı. Ben de yardım edeyim sana. Evet, yaptık. Hadi. Hadi. Hadi sen dök. Hmm, tamam sana iyi. Hı hı. Ama üfleyeceğim. Hı hı. Sabahcinler. Hmm. Ay. Abi. Hadi ya, hadi aga. Oh.
Hadi ya vur. Oy. Kaçmış. Burada yok. Cin. Değil. Oh be. Tam canım az kalmıştı ya. Arkadaşlar. Dev olanlar kötü. Oy. En kötü kısmına geldik arkadaşlar. Lütfen canınızı ve seviyeni izlemeyin derken bana bakacaktı. Oh. Hmm. Öldürdüm. <laughs> Artık muhafızlar yoksa o zaman hadi gitmeye başlayalım. Ananı ay Allah Allah. Neyse arkadaşlar, günlük bu kadar olsun videomuz.